Şimdi de Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Kaya Boztepe Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Thank you. I also would like to say a few words in English. Our head imam, Fatih Demirci, Honorable Consul General Mehmet Samsar, and New York's finest, we're honored to be here, and it's a pleasure to welcome you here. Thanks very much for being here. I like to keep it short and sweet, so I will also switch back to Turkish if you don't mind. Değerli hocam, Sayın Başkonsolosum, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ben belki daha evvel hep ifade ettiğim şeylerin bir kısmına dokunacağım ama Fatih Camii'nin tabii Amerika Müslümanlar Birliği'nin benim çocukluğum ve gençliğim üzerinde en büyük etkisi olan kuruluştur. Birçok çocuklarımızı, gençlerimizi buraya getirdiğimizde alnı ilk defa secde görmüş olan yer burasıdır. Mutfakta şu anda bana el sallayan Recep kardeşimle salata yaptığımız yer gene burasıdır. Henüz daha ilk cami aşamasındayken burada alnımız secde gördü. Gençlerimizi getirdik. Babacığımı kaybettiğim zaman Fatih Camii buradaydı. Sayın Başkonsolosum'un ifade ettiği gibi yürüyüş başladığı zaman katledilen diplomatlarımızın acısını ifade etmemiz gerektiği zaman Amerika Müslümanlar Birliği buradaydı. Çocuğum doğduğu zaman kulağına ezan okunacağı zaman gene Amerika Müslümanlar Birliği buradaydı. Gençliğimin, çocukluğumun en büyük etkisi hep Amerika Müslümanlar Birliği'ydi. Hala da öyle olmaya devam ediyor. Özellikle söylediğim bir şeyi daha ifade etmek istiyorum. Türkler tarih boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapmıştır. Anadolu'dan Avrupa'ya geçmiştir. Hiçbir zaman zulmetmemiştir, sevdirmiştir. Zulmetseydi bütün Avrupa Müslüman olurdu, bütün Avrupa Türkçe konuşurdu. Türkler bunu sevdirerek, saydırarak yapmıştır. Ve bu bayraktarlığı nasıl Osmanlı yaptıysa Amerika Birleşik Devletleri içerisinde gerçek anlamda halktan örgütlenerek, başka hiçbir yardım olmadan sadece inançla Amerika Müslümanlar Birliği yapmıştır. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bunun üzerine daha söyleyecek başka bir söz olacağını zannetmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Daha nice güzel böyle kongreler diliyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Kaya Boztepe Bey'e çok teşekkür ediyoruz.